20. yüzyıldan itibaren kulüpler profesyonel anlamda müsabakalara çıkıyorlar. Taraftarlarsa takımını savaşta bir kale korur gibi tutkuyla destekliyor. Bunlardan kimileri takımı için gönülden bağlılığını saygılı bir şekilde korurken, kimileri de umrunda değilmiş gibi kavgalara tutuşuyor. Bu uzun süreçte herkesin sevdiği, kimseye zarar vermeyen sempatik kulüpler olduğu gibi birçok kesimin nefretini bir şekilde kazanıp insanların tepkisini çeken kulüpler de yok değil. Dünya üzerindeki en nefret edilen kulüpleri derlediğimiz videoya geçmeden hemen önce abone olarak veya videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yaklaşık 200 yıl boyunca yüzölçüm olarak Rusya gibi büyük bir devlete başkentlik yapmış olan St. Petersburg, sonrasında Rusya'nın futbol egemenliğini CSKA'dan alan bir takımdı. Hatta 2006 yılında ilk şampiyonluğunu yaşadığında da takımın başında Fenerbahçe'den de bildiğimiz Dick Advocaat bulunuyordu. Şampiyon olan takımın da ilk transferlerinden biri Fatih Tekke'ydi. Neyse, şimdi bu takımdan neden nefret edildiğine gelelim. Yapılan transferlerin, geçen başarılı dönemlerin ardından nefret edilme sebepleri bu değil. Kulüp bünyesince 2012 yılında yapılan bir açıklamada yeni yapılacak transferler için kulübe siyahi ve eşcinsel bireylerin alınmaması gerektiğini dile getirmişlerdi. Her türlü insandan bu açıklamalarıyla tepki topladılar. Birden zirveye oturup Rusya'nın en iyi takımı olarak gösterilmesi buna etkin olsa da 2019 yazına kadar bu söylediklerini uygulamayı başardılar. Malcolm'un transferiyle bu garip önyargı da sona ermişti. İskoçya'dan en iyi iki takımın sayılmasını istesem, hatta iyi olarak değil bildiğiniz iki takım söyleyin desem, muhtemelen cevabınız Celtic ve Glasgow Rangers olacaktır. Genelde her ülkenin büyük takımları birbirinden nefret eder. Çünkü karşısındakinin başarısı karşısında nefreti kabullenemez. Ve bir süre sonra bu gizlenemeyecek kadar büyüyecek hale gelir. Ancak Glasgow Rangers ve Celtic olayı tam olarak böyle değil. İki takım da İskoçya'nın başkenti olan Glasgow'da kuruldu. Celtic takımı, insanlık tarihi çok eskilere dayanan milletlerden biri Keltleri, yani İskoçya'nın yerli halkını temsil eder. Glasgow Rangers ise Büyük Britanya ile oluşan bağlılığın ardından İskoçya'ya gelen İngilizlerin kurduğu bir kulüptür. Sadece yaşam alanı olarak değil, din anlamında da aralarında büyük bir çatışma vardır. Celtic Katolik azınlığı temsil ederken Rangers Protestan çoğunluğu temsil eder. Aynı şehrin takımı olan bu kulüpler sadece sahada mücadele etmiyor, siyasi ve din anlamında da mücadelelerini devam ettiriyorlar. Celtic'in Avrupa Kupası'nda yer aldığı zaman bir İtalyan takımı ile eşleşilmesinin ardından Rangers taraftarları bariz bir şekilde Celtic'in rakibini desteklemişti. Bir Rangers taraftarına soruluyor. Hem Katolikleri sevmiyorsunuz diye Celtic'ten nefret ediyorsunuz, hem de başka bir Katolik takımı olan İtalyan takımını destekliyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Rangers taraftarının cevabı ise şu: ama onlar yabancı Katolik.
Bu takımın sevilmemesinin iki sebebi var. Bunlardan birincisi 4'ü Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 26'sı İspanya Ligi şampiyonluğu olmak üzere toplamda 90 kupalarının olması. Cruyff'la başlayan büyük bir ekolle La Masia gibi bir altyapıyı da devreye sokup İspanya'nın kraliyet takımı olan Real Madrid'e kafa tutmaya başladılar. Ezilmişlerin yanında olmayı seven insanların genelde sevdiği bir kulüp burası. Hem İspanyollar tarafından hem de diğer yurt dışındaki insanlar tarafından pek sevilmiyor. Gelelim İspanya'da sevilmeme nedenlerine. Katalonya veya Katalanlar, bu ikisinden birini kesinlikle duymuş olabileceğini düşünüyorum. Katalanlar Barcelonalılara deniliyor. Burası İspanya Krallığı'nın içerisinde bulunan, özerk olmaya çalışan bir devlettir. Katalunya Devleti. Ancak bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin diğer devletler tarafından kabul görmemesi gibi Katalunya'da kabul görmez. Kendi dilleri vardır, onlardan başka kimse konuşmaz. Kendi bayrakları da vardır, Barcelona'nın logosuna bile konmuştur. Milli takım olarak bile Barcelona'yı desteklerler. Katalunya'nın diğer bilinen takımı da Girona. Diğer insanların bu kulübü sevmeme sebebi ise bu aykırı davranışları oluyor. Daha çok siyasi bir mücadele. İspanya milli takımından bile zamanında Gerard Pique, Alex Vidal, Marc Bartra, Xavi Hernandez ve Bojan Krkic gibi isimler ayrılıp Katalonya milli takımına geçmişlerdi. İtalya Serie A'da toplam 36 şampiyonluğu bulunan Juventus'un diğer kupalarını saymadan bile ne kadar büyük bir takım olduğunu biliyorsunuz zaten. Ülkede zengin iş adamlarıyla yapılan ortaklıklar ve gelen başarı sayesinde başarısının üstüne eklemeye devam ediyor. Ve kimseye kupa bırakmadan muazzam zevkli olan Milano derbisini tek başına bitirmişlerdi. Ne Inter'in hükmü kaldı ne de Milan'ın. Diğer kulüpler zaten küçüklükten beri bu takıma kurulmaya devam ediyor. Bir dönem şike davasından dolayı küme düşünce de bu nefret katsayısı iyice artmıştı. 2009 yılında kurulan bu kulübün seveni çok azdır. Ancak nefret edenler olarak direkt Almanya'yı gösterebiliriz. Henüz yeni kurulup dipten en yükseğe, Şampiyonlar Ligi'ne, hatta lig şampiyonluğuna bile kafayı koydular. Evet, bir proje takımları ama sevilmeme nedeni hem bu kadar ani yükselişi hem de arkalarındaki dev şirket olan Red Bull. Almanya genel olarak futbolda şirketleşmeye karşı zaten. Hatta bu yüzden Leipzig'in adında Red Bull bulunmasına, logoda da simgesinin kullanılmasına izin vermediler. Red Bull'un projesi olan Red Bull'un futbolda amacı ne videosuna kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Hayatın bir kuralı vardır. Her ne kadar yükselirsen o kadar seni aşağı çekmek isteyen, senden nefret edenler olur. Dünyanın en fazla taraftar sayısına sahip olan Manchester United kulübü de bunun sıkıntısını çekiyor. Sir Alex Ferguson'dan önce pek adı geçmeyen bu kulüp, tarihinin altın çağlarını yaşamayı başarmıştı. Hala daha o günlere dönebilmek için uğraşıyorlar.
Sadece Premier Lig'in kurulduğu 1992 yılından bu yana 13 şampiyonluk kazanan Manchester'ın Kırmızıları, Ferguson gittikten sonra da şampiyonluk yaşayamamıştı. Ekstra olarak zengin bir aile olan Glazer ailesinin bu kulübün başında bulunması da küçük takımlar tarafından nefret etme sebebi olarak görülüyor. Tarihlerinde sadece bir en üst lig şampiyonlukları vardı. Onun haricinde çok etkin bir takım değillerdi. En fazla hedef şimdiki tabiriyle Avrupa'yı zorlayacak derecede olan FA Cup'ın her sezonki favorilerinden biri gözükmeleriydi. 2003 yılında Premier Lig ekibi olan Chelsea'yi satın alıp dünyanın en etkili kulüplerinden birisi yapmıştı Abramovich. Kimileri bu adamın bir mafya olduğunu, kara para aklamak için Chelsea'yi satın alıp işlerini hallettiğini söylüyor. Kimileri de gerçek bir futbol sever olduğunu. Zenginliğiyle nam salan Abramovich geldikten sonra 20'yi aşkın kupa kazanıldı. Bunlardan ikisi Şampiyonlar Ligi, 5'i de dünyanın en zor ligi olan Premier Lig kupası. Nefret edilmek için fazlasıyla açık bir durum. Yeşil Sokak Holiganları filmini izlediniz mi bilmiyorum. İzlemediyseniz kesinlikle tavsiye edebileceğim bir film. Bu filmde West Ham United ve Millwall'un konusu işleniyor. Millwall taraftarları İngiltere'de futbola bağlılık adına değil de holiganlık adına en ön sıralarda yer alıyor. Neredeyse gidilen her maçta şiddet eğilimi göstererek nefretlerini sağa sola kusarlar. O kadar nefret dolu bir takımdır ki açık açık kimsenin kendilerinden haz etmediklerini de bilirler. Hatta yazılı bu pankartta da söyledikleri gibi kimse bizi sevmez, umrumuzda değil gibi bir savunmaları da vardır. En çok nefret edilen futbol kulüpleri videosunun sonuna geldik. Beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.